Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Vedik Astroloji derslerine 8. evle devam ediyoruz arkadaşlar. 8. evin konuları, 8. eve yerleşik olan gezegenler nasıl etki verir, bulunan gezegenlerin etkileri, bunu paylaşıyor olacağım bu videonun içerisinde. Sizler de Vedik Astroloji öğrenmek istiyorsanız eğer ücretsiz WhatsApp grubumuzun linkini aşağıya videonun altına sabitleyeceğim arkadaşlar. Oradan grubumuza dahil olabilirsiniz. Vedik astrolojiye ilginiz varsa, öğrenmek istiyorsanız yine kanalımdan tüm paylaştığım dersler videolarını izleyebilirsiniz. Evet, 8. ev konuları nelermiş hemen bakalım. 8. ev bizim haritamızda Vedik astrolojide ebedi özgürlük ve moksha evi arkadaşlar. Değişimler ve dönüşümler alanıdır. Zararlı çalışan yapısı ile dokunduğu yeri tahrip eder. 8. ev tehlikeli bir evimizdir aslında. Bir yandan da mistik gelişimimizi, ruhumuzun dönüşüm dönemlerini yönetiyor aynı zamanda. En böyle spiritüel anlamda hem de kayıplar veren, sınavlara tabi tutan, sıkıntılar yaşatan, kaoslu, türbülanslı bir evimiz aslında. Karmamızın bizi en fazla zorlayan ve dönüşüme çağıran kapısıdır aslında orası. Karmamızla dönüşüm evi orası, o kısım. Dönüşürken karmamızın derinliklerini anlamak ve zor alanlarda yeni dönemlere geçmek olasıdır. Evet, zor süreçlerle, yani değişim ve dönüşüm zamanlarımızda zorlu süreçler ve olumsuz olaylar yaşayarak sizi değişim ve dönüşüme zorluyor aslında. Bu ev Vedik astrolojide aynı zamanda kadınların medeni durumu ile bağlantılıdır. Bu evin özellikle kadın haritalarında boş olmasını isteriz. Eğer bu eve Satürn, Mars, Rahu ve Ketu gibi gezegenler yerleşikse evlilik için olumlu değildir arkadaşlar. Benefik gezegenler daha olumludur. Ancak evlilik için en iyi hali evin boş olmasıdır. Yani 8. evinizde hiçbir gezegen olmaması evlilik için olumlu açılar veriyor arkadaşlar. Yaşam uzunluğunu göstermesi ama açısından Hint sisteminde önemli bir ev. Satürn bu evin kara kasa olarak uzun ömür verir. Satürn Koç yerleşiminde bu etkiyi kısaltır. Mars ile birlikte yerleşiminde yaşam sonu ani bir biçimde gelse de gene de uzundur. Ama Koç yerleşiminde ortalama bir ömür ve yine ani gelecek bir ölümü işaret edebilir. Venüs uykuda veya acı çekmeden yaşam sonu işareti olabilir. Merkür sinir sisteminden veya ruhsal hastalıklardan gelebilecek hastalıklara sona işaret edebilir.
Mars yerleşiminde ani bir yaşam sonu olabilir. Yine Mars yerleşiminde kafa travmalarına, ateşli silah yaralanmaları ve ölümlere işaret ettiği kaynaklarda belirtiliyor arkadaşlar. Ketu intihar veya kötü bir sona işaret ederken Rahu uzun yaşam veriyor arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken çok önemli bir nokta, Satürn uzun ömür verirken sağlıklı bir yaşama işaret etmez. Kişiyi felç, inme, koma gibi süründüren hastalıklara da yaşatabilir arkadaşlar. Bu etkinin nasıl yaşayacağı gezegenin gücüne, etkilerine veya sağlık etkilerinin iyi olup olmadığına da bakmak gerekiyor tabii ki. 8. ev alanı zamanında bizim başkaları vasıtasıyla faydalanacağımız maddi kaynakları da gösteriyor. Bu nedenle 8. evde bilhassa iyicil bir gezegenin, gezegenlerin varlığı, Vargotama olması, Vargotama'yı paylaştım arkadaşlar ne anlama geldiğini sayfamda, YouTube kanalımda var videosu izleyebilirsiniz. Vargotama olması güçlü gezegen yerleşimleri, miras yoluyla gelecek maddi kazançları, sigorta gelirleri, kira gelirleri açısından etkili olan bu ev iyi yerleşimlerde kişinin komisyonlu işler ile danışmanlık konularından gelecek maddi kaynakları da destekliyor. Aynı zamanda 8. evin etkileri. Peki evin özellikleri neydir? Spiritüel konular, başkaları vasıtasıyla paylaşımımız, ortak kaynaklar, miras, nafaka, eşin serveti, beklenmedik kazançlar, mistik ve ruhsal konulara eğilim, ölüm şeklimiz, öleceğimiz yer, ani gelişen olaylar, birden bir durumun kesilmesi, başka bir forma geçmesi, itibar kayıpları, kronik hastalıkları, krediler, bankalar, kredi ilişkilerimiz, bellek, hatıra kayıpları, babadan gelecek borç ve kayıplar zor hedefleri de temsil ediyor. 8. ev türbülanslı olaylar, ani durumlar, karmaşık kaoslar da yaşatabiliyor. Sağlıkta peki neyi temsil ediyor 8. evimiz? Kronik hastalıkları, üreme organlarının rahatsızlıklarını, anüs, hemoroid, inme ve koma, felç etkileri verebiliyor. Evin karakası Satürn arkadaşlar. 8. evde bulunan peki gezegenler etkileri ne oluyor 8. evde? Güneş 8. evinizde ise ruhu temsil eden gezegenin 8. ev gibi zararlı bir yerde olması karmanın zor yollardan geçebileceği ama öncelikle genel sağlık için iyi enerjiler taşımadığına işaret eder arkadaşlar. Yaşam orta uzunluktadır.
Eğer güneş zararlı burçta ise süre daha da kısalabilir. Babanın zor bir hayatı, sıkıntılı bir yaşamı olabilir. Erken baba ölümü olabilir. Yaşamsal enerji, hayat enerjisi ve gücü zarar gördüğü için harita sahibi ruhsal sıkıntılara boğuşabilir. Güneş bu durumda özellikle ilgili daşada hayata karışıklıklara neden olabilir. Eğer ki güneş daşayı yaşadığınız süreçte güneşiniz 8. evdeyse bu daşa sürecinde karışıklıklar yaşayabilirsiniz. Okült konular, sezgiler için olumlu bir yerleşim. Okült konuları da içine alıyor 8. ev. Görme sorunları yaşanabilir. Miras veya nafaka gelirleri için gezegenin iyi bir burçta yerleşmesi önemlidir. Güneş düşük olduğu bir burçta 8. ev konularıyla ilgili zarar verecektir. Bu 8. ev konularını zararlı bir şekilde çalıştıracaktır güneş düşük ise. Ay 8. evde yerleşik ise psişik yetenekler, sezgiler, ruhsal konularda gelişim verir ve kişiyi bu alanda yetenekli ve meraklı kılar. Ancak ayın konuları bu evde çok zarar alır. Kişi çok değişken bir tabiatı olabilir. Duygusal konularda dengesini zor bulabilir. İdrak yeteneği yüksektir. İçsel arayışlarda yoğundur. Ruhsal dengesizlikleri olabilir. Anne ile sorunlu ilişkiler verebilir ay yerleşimi. Ay düşük bir burçta ise annenin erken kaybı söz konusu olabilir. Ay bu yerleşimde ve akrepte soluk ay durumunda ise yaşam uzunluğu, yaşam hevesi, idrak ve mutluluk zarar alır. Bu yerleşimde ay yükselenin burcunda 8. evin konularını vurgulu hale getirir. Ancak her durumda ayın özellikleri ve haritaya kattıkları yara alacaktır 8. ev ay yerleşiminde arkadaşlar. Mars 8. ev yerleşiminde peki neler olurmuş? Zayıf bir beden verirmiş Mars 8. ev yerleşiminde. Mars'ın normalde kaslı bir yapı veren enerjileri bu yerleşimde düşüyor. Hareketli olmayabilir. Cesaret, mücadele gücü gibi tipik Mars etkileri yara alır. Kişi güvensiz, inatçı ve kendine dönük bir yapı sergileyebilir. Yaşam uzunluğu kısalır ve kazalara açık ve sakar olabilir. Mars 8. ev yerleşimi. Yaşam sonu kazalardan, baş travmalarından, ateşli hastalık veya silahlardan gelebilir. Mars kardeşleri de temsil eden bir gezegen olduğu için kişinin kardeşi olmayabilir veya iyi geçinemez kardeşleriyle. Aralarında güzel bir ilişki olmayabilir. Eğer 4. ev güçlü bir yerleşimde değilse mülk ve benzeri taşınmazlar, miras, nafaka gibi konularda şanssızlıklar olabilir. Bir mirasınız vardır, bir türlü satılmaz, gelmez, olmaz gibi.
Bu yerleşimde Mars'ın gücü görünümünde Navamsa haritasındaki durumu da önemlidir. Eğer bu etkiler olumluysa enerjiler rahatlar ve daha iyi çalışır. Navamsa'da güzel etkiler alıyorsa eğer. Ama değilse zor bir hayat gelebilir. Libido yüksek, cinsel konulara düşkünlük verebilir. Öte yandan okült konulara karşı kişinin ilgisi ve algılaması düşük olur eğer zararlıysa. Mars 8. evde. Merkür 8. evinize yerleşikse eğer neleri temsil ediyor? Merkür 8. evde birçok Hint astroloğuna ve eski kaynaklara göre yara almayan tek gezegendir. Bu etki nötr bir yapısı olmasına bağlanır ancak kişisel fikrim Merkür'ün 8. evde yerleştiğinde hiç yara almadığını söylemenin zor olduğunu yönünde. Zira araştırmalarda birçok ALS ve MS hastalarının haritalarında Merkür'ün özellikle 8. ev yerleşimine sık denk geldiğini fark ettik. Merkür ve yerleşimde öncelikle kişiyi bilgili ve kültürlü, öğrenmeye açık, nazik ve terbiyeli kılıyor. Ancak sivri bir dili veya düşünmeden konuşmaya eğilim verebiliyor. Merkür 8. ev. Çok konuşabilir. Merkür bu yerleşimde zararlı görünümler alıyorsa sinir sistemi bozuklukları, merkezi sinir sistemine bağlı hastalıklar, ruhsal hastalıklar üretebiliyor arkadaşlar. Merkür iyi yerleşimde bu evin etkilerini çok güçlendirecektir. Nafaka, miras gibi kaynakları olumlu çalıştıracaktır. Kişi zeki ve çok kültürlü olur. Yaşam süresi uzundur. Kişi kendini yetiştirmeye yatkın ve bilgili birisi olabilir Merkür 8. ev yerleşiminde. Jüpiter 8. evinizde yerleşikse bu yerleşim evin konuları adına iyi ama gezegenin enerjileri ve yapısı için tahrip edici çalışabilir. Özellikle kişi miras, nafaka ve özellikle kadınlar için eşin gelirlerinden rahat faydalanmak ve başkalarının kaynaklarını kullanmak adına şanslıdır. Evlilik ve eşten yana sorumluluk verir. Ruhsal konularda gelişmeye açık ve sezgileri güçlü biridir. Çocuklardan yana şanssızlıklar yaşanabilir veya çocuk sahibi olamayabilir. Bu etki kişiyi genellikle çocuklara fazla meraklı olmaya biri yapar. Jüpiter Oğlak Burcu'nda ve bu evdeki yerleşiminde kronik hastalıklar, kistler ve tümör türü hastalıklar verebilir. İyi bir burçta Jüpiter genel olarak evin konularını düzeltirken yaşam uzunluğu da verebilir. Ama gezegenin kendi özellikleri her durumda yara alır. Jüpiter'in kendi özellikleri arkadaşlar. 8. ev yerleşiminde.
Satürn 8. ev yerleşiminde Satürn 8. ev bağlantısı uzun bir yaşama işaret eder. Ancak kişi yaşamda engellerle boğuşmak zorunda kalabilir. Nafaka ve miras konularında engeller verir. Kişi boşanması durumunda nafaka alamaz veya çok kısıtlı olabilir. Erkek ise ayrıldığı eşe büyük ödemeler yapabilir. Özellikle kadın haritalarında evlilik zor geçebilir. Parasal konularda yaşam boyu mücadele ve uğraşlar, gelir elde etmek, parasal kayıplar yaşamak olasıdır. Bu kişilerin kefil olma, kredi alma konularına dikkatli olmaları gerekir. Kimseye kefil olmasınlar lütfen. Satürn 8. evdeyse kimseye kefil olmayın. Kimseye kredi falan almayın, çekmeyin arkadaşlar. Dikkatli olun. Bu yerleşim özellikle Daşa döneminde hayata büyük zorluklar verecektir. Gezegen 8. evde Öz burcunda, Yükselim burcunda ve Moğla Trikona yerleşiminde olumlu etkiler verir. Miras, krediler, nafakalar etkileri düzelir. Kişinin farklı kaynaklardan gelen gelirleri iyi olabilir arkadaşlar, eğer Satürn güçlü yerleşimdeyse orada. Rahu 8. ev görünümü peki 8. evde ise oraya yerleşmişse arkadaşlar, bu yerleşimde Rahu'nun nasıl çalışacağı yerleşim kalitesine bağlıdır. Genel olarak özellikle kadın haritalarında evlilik adına olumlu değildir. Eş kayıpları, boşanma veya mutsuz bir evlilik verebilir. Ancak Rahu açgözlü tabiatı ile bu evin özelliklerini arttırır. Kişi bu alanda Rahu'nun yerleşimine göre daha istekli olabilir. Rahu neydi? Rahu midesizdi, yiyip yiyip doymayandı değil mi? Rahu gezegenimiz hırs verirdi, açgözlülük verirdi, bir türlü doymak bilmezdi. O yüzden burada da açgözlülüğünü devreye sokabilir. Ayrıca Rahu bu evin gölge taraflarını daha yoğun çalıştırabilir. 8. ev 2. evi de görünümde tuttuğu için 8. eve yerleşen gezegen maddi kazançlar üzerinde de etkili olacaktır. 2. ev maddi kazançlarımız bizim kendi çabamızla kazandığımız parayı anlatıyordu. Maddi konularda sorun vermez ama zayıf çalışıyorsa parasal konuları çok dalgalı olabilir. Genel olarak kişi sezgileri güçlü, kuşkucu, iyi ve kötü huyları bir arada besleyen dalgalı bir ruha ve kişiliğe sahip olabilir. 8. ev Rahu yerleşimi arkadaşlar. Ketu yerleşimine verir peki? 8. ev Ketu'nun yerleşiminde. Olayları sonuna kadar irdeleyen, araştıran ve analiz yeteneği güçlü kişiler verir. Ketu maddi konularda ilgili değdiği her yerde karmaşa ve hırstan yoksun bir tabiat verebilir.
Ancak iyi yerleşimlerde hayatın başında ani maddi kayıplar ve zorluklar, ilerleyen yıllarda ise ani toparlanmalar yaşatabilir. Cinsel konularda kişi sorunlar, isteksizlikler, isteksizlikler yaşayabilir. Cinsel organlar hastalıklar olabilir. Kronik hastalıklarda, bulaşıcı hastalıklarda uğraşılabilir. Özellikle kadın haritalarında eş ile ilgili sorunlar, boşanma, evlilikte mutsuzluk görülebilir. Evliliği ve genel mutluluğu ifade yeteneğini, parasal konuları dalgalı ve anlaşılmaz sorunlarla uğraştırabilen bir yerleşimdir bu. Yaşam uzunluğu için iyi bulunmadığı gibi intihar tuhaf bir şekilde ve ani gelen yaşam sonu söz konusu olabilir. Mistik ve ruhsal konular için kişide derin bir araştırma merakı ve yeteneği vardır. Münzevi yaşamaya, insanlardan ayrı durmaya, özellikle yaşı ilerledikçe kendi içine çekilmeye eğilim verir. Rahu 8. ev yerleşimi arkadaşlar. <coughs> Pardon. 8. ev konularımızı da bitirdik. 8. ev konuları gezegenlerin, evlerin, gezegenlerin ne işe yaradığını, 8. evde yerleşik gezegenlerin nelere sebebiyet verdiğini, etkilerini burada 8. evde bitirmiş olduk arkadaşlar. Hepiniz için faydalı olsun inşallah. 9. ev konularında görüşmek üzere.